Gençay Oto Kurtarıcı, Türkiye genelinde oto kurtarma hizmetleri sunan güvenilir bir şirkettir. Antalya Kumluca başta olmak üzere Türkiye'nin her yerinde aracınızın kurtarılması için hizmet veriyoruz. Aracınızın yolda kalması durumunda, Gençay Oto Kurtarıcı ile güvenilir bir çözüm alın. Gençay Oto Kurtarıcı olarak, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutuyoruz. Oto kurtarma ihtiyaçlarınızda en hızlı ve güvenilir şekilde yanınızdayız. Türkiye genelinde hizmet veriyoruz ve her türlü oto kurtarma ihtiyacınızı karşılıyoruz. Oto kurtarma ihtiyaçlarınızda Gençay Oto Kurtarıcı ile güvenilir bir hizmet alın. Geniş araç filosu, profesyonel ekip arkadaşlarımız, aracınızın sorununu tespit ederek en hızlı ve güvenilir şekilde çözüm sunuyor. Araç çekme, akü takviyesi, lastik değişimi gibi birçok oto kurtarma hizmeti sunarak ihtiyacınıza uygun çözümler sunuyoruz. Kaskolu, sigortalı oto çekici hizmeti. Gençay Oto Kurtarıcı olarak size özel oto kurtarma paketleri sunuyoruz. Aracınızın kurtarılması için ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü hizmeti sağlayarak en kaliteli hizmeti sunuyoruz. Oto kurtarma ihtiyaçlarınızda Gençay Oto Kurtarıcı'nın kaliteli hizmetlerinden faydalanmak için hemen bizimle iletişime geçin. İletişim için lütfen 0532 617 64 02 arayınız. Firma yetkilisi Ramazan Gençay.